Gmail'i niye ben böyle yazıyorum ya? Oyun odası kod gelecek kardeşim bana. Kod. Oyun odası. Aa, takip etmiş beni. EQ1 Nox takip etmiş. Teşekkür ederim. Abi hesap çalma diyenler banla. Uzun yazanlar, spam atanlar banla. Hesap çalmıyorum. Buralar bulut. Sadece taş alıyorum. 30 taş veya 100, 180 taş. Evet, inşallah banlı değildir. Banlı mı abi? Banlı. Banlı mı? Hayır, banlı değil. Dolandırıcı. Pu sana bir hesap güvenmiştim. Aynen, ben dolandırıcıyım. Şimdi bak alacaktım oyun odası. Oyun odası engelleyin abi. Vallahi deme hoş. Pezevenk. Estağfurullah. Abi yok, Aras şey kurdu. Aras kurdu. Ben bu hesaba bok alırım ama. Mod var iki tane. Arkadaşlar düzgün bir şekilde veren olursa alırım. Bu rekor biliyor musunuz? 1000 kişi var şu an yayında. TR Gamer banla abi. Hesap çalmıyorum. Hoş deme ha. Yeni gelenler hoş geldiniz. Kod yanlış. Ama gerçi sen atmadın değil mi abi? Arda Gökmen hoş geldiniz. Yeni gelenler beni takip edebilir. Takip ederseniz şey alma olasılığı daha çok oluyor. Biliyor musunuz arkadaşlar? Hesap çalmıyorum bak. Hesap çalma. Hesap çalma diyenlerin çoğunu banlayın abi. Ne yazmış? Kardeşim vallahi alamıyorum.